Merhaba sevgili Nesine nokta com takipçileri. Bugün sizlerle pazar günü Türkiye Basketbol Ligi bültenini konuşmak için ben Ümit Avcı birlikteyim. Ee, isterseniz Banvit'in maçından, Banvit Tofaş karşılaşmasından başlayalım. sekiz yüz otuz yedi kodlu karşılaşma. Banvit hafta içinde biliyorsunuz Buducnost deplasmanında çok önemli bir Euro Cup galibiyeti aldı. Euro Cup'ta ikinci tur galibiyetle başladı ama maçın sonunda yaşananlar, özellikle e, çıkan kavga, e, Rowland'ın e, Meyye'yi korurken e, taraftara, sahaya giren taraftara çok sert bir müdahalesi, e, onu parkeye e, yığması, ardından olayların iyice e, büyümesi, iki oyuncunun diskalifiye edilmesi, sabaha kadar karakolda kalmaları e, Bandırma ekibi için bir handikap ama e, Banvit'in son haftalarda giderek yükselen bir savunma performansının olduğuna şahit, e, şahidiz. E, bunun dışında Buducnost deplasmanında bence Banvit için çok çok önemli bir gelişme. Chuck Davis'in yeniden eski günlerini e, hatırlatır bir performans göstermesi, yirmi sekiz sayıyla takımını galibiyete taşıması. Rakip Tofaş, Tofaş'ın çok kırılgan bir takım olduğunu biliyoruz. Ligin en e, kırılgan takımlarından bir tanesi ki üç hafta önce e, Galatasaray'ı deplasmanda yenmişken e, bir antrenör, yeni antrenörleri Zoros, e, nedenini çok anlayamadık. Hani basketbol camiasının kafasına çok fazla soru işareti oldu bu, bu konuda ama Zoros'la çıktıkları üç maçı da arka arkaya kaybettiler. E, Dediğim gibi çok kırılganlar, çabuk teslim olan bir takım. Geriye düştüğünde performansı çok düşen bir takım. Aslında koşmayı koşmaya çok uygun bir takım, tempoya çok uygun bir takım ama Zoros'un basketbol mantalitesi tamamen savunma üzerineydi. Bunun için bir bocalama dönemi geçirdiler. Bunun da daha süreceğini düşünüyorum. Banvit deplasmanında ev sahibine karşı direnmeleri çok zor. Ben Bandırma ekibi dokuz buçukluk handikapı da aşarak bu maçı kazanır tahmininde bulunuyorum. sekiz yüz otuz yedi kodlu karşılaşma için. Ve isterseniz hemen sekiz yüz otuz sekiz kodlu Konya, Torku Konya, Gaziantep, Royal Gaziantep karşılaşmasına geçelim. Konya ekibi kadrosuna çok önemli takviyeler yapmıştı ve bir anda performansını oldukça yukarıya çıkartmıştı. dört maç arka arkaya kazanıp ligde üst sıralara çıkmıştı. Ama e, takımın sayı yükünü çeken, ligin de sayı kralı Davis sakatlandıktan sonra bir anda e, tepe aşağı inmeye başladılar. Yani performanstaki o yukarı çıkış bir anda tam tersine döndü ve e, art arta yenilgiler aldılar. Ama son iki hafta özellikle Mayo'nun e, performansını yükseltişi, e, sorumluluk alışı onları en azından maçlara tutunmalarına neden olmuştu. Şimdi boyalı alanda Williams'ın yanına e, Hakim Verrick takviyesini yaptılar hafta içi. N B A patentli bir oyuncu. Çok önemli bir e, blok tehdidi olan oyuncu. Bu savunma anlamında Konya ekibine artı sağlayacaktır. Ama daha da önemlisi e, yenilgilerdeki Rolü çok net olan, hani çok fazla eksikliği hissedilen Troy Devers e, bu hafta sahalara dönüyor. Geçtiğimiz hafta dönecekti, riske edilmedi. Son anda e, bu hafta sahalara dönüyor. Onun gelişiyle Konya ekibinin ciddi bir e, skor artışında e, artış yaşayacağını düşünüyorum. Royal Gaziantep deplasmanlarda bu sezon ligin ilk yarısında sadece bir galibiyet alabildi. O da Fenerbahçe Ülker karşısındaydı. Çok önemli bir galibiyetti ama ondan sonra onların da performansı ciddi şekilde düştü. İstikrarsız bir takım. Onlar da e, hücum anlamında özellikle Jaka Lakovic takıma katıldıktan sonra çok atan ama çok yiyen bir takım görüntüsüne e, büründüler. Bu nedenle e, Konya'daki buluşmadan da ben toplam sayının üst olarak e, çıkacağını düşünüyorum. E, bu maçı da yüz elli dört buçuk üstü olarak belirtelim ve geçelim Galatasaray Liv Hospital'ın Ankara deplasmanında T E D Kolejcilerle oynayacağı karşılaşmaya. Galatasaray Liv Hospital e, hafta içinde Euroleague'de e, kötü bir yenilgi aldı. Real Madrid karşısında yine savunma performansının çok düşük olması, rakip uzunlara hiçbir şekilde e, savunma anlamında sertlik gösterilmemesi e, kötü sonucu beraberinde getirdi. Rönesans T E D Kolejlere baktığımız zaman onlar sezon başında boyalı alanda sıkıntı yaşayan bir takımdı ama e, Pittman'ın transferiyle beş numarada, Cefer'in e, yine Banvit'ten e, transferiyle dört numarada çok ciddi bir artı sağladılar. E, onların e, Cefer hani bu maçta oynar oynamaz o henüz belli değil. Koça bağlı. E, çünkü anlaşmanın son detayları konuşuluyordu. Muhtemelen sahaya çıkartacaktır diye tahmin ediyorum. Bunun dışında başkent ekibinin e, Ling, e, pardon Marcus Green ve e, Clay Tucker gibi dışarıda da çok skorer iki ismi var. Mutlaka onlar da Galatasaray'ın savunma dezavantajlarını kullanmak için ekstra bir performans sergileyecektir. Galatasaray'da ise her ne kadar savunma anlamında kötü olsa da hücumda şu formuyla durdurulması çok güç olan bir Zoran Erceg izliyoruz. Bunun dışında Ender, Arroyo, e, Sinan gibi isimleriyle mutlaka onlar da e, ev sahibine hücum potansiyelleriyle karşılık verebileceklerdir. Bu nedenle ben e, sekiz yüz kırk dört kodlu karşılaşma için bir kez daha üst tercihinde bulunuyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.